Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 tane sihirbazlık numarası göstereceğim. Birincisi ne diye sorarsınız. Birincisi bu kalemi. Böyle havada uçuracağım. Şimdi izleyemeyeceğiz şimdi. Öyle değil. Bir baştan yapacağım. İlk sihirbazlık numarası. Elimde bir kağıt var. Bunu yırtacağım. Paramparça yapacağım. Şimdi bunu avucumun içine alıyorum. Açıyorum, açıyorum. Açtım değil mi arkadaşlar? Açalım. Bakın eski haline geri döndü. Bunun sırrı ise aslında bunu paramparça yaptık ya böyle. Paramparça yaptık. Yaptık bunu paramparça. Evet, bunu aslında böyle avucumun içinde oluyor aslında. Avucumun içinde oluyor şöyle. Alırken size göstermeden şuraya koyuyorum şunu şöyle. Görmeyeceğiniz şekilde. Durun size şöyle göstereyim. Şimdi böyle. Bunu burada tutuyorum. Şunu şöyle şuraya koyuyorum. Sonra böyle alırken bunu alıyorum. Yırtık olmayanı. Sonra onu alıyorum, bir köşeye bırakıyorum. Geri eski haline döndürüyorum. Bunun sırrı bu. Şimdi size ben başka bir şey göstereceğim. Burada yazılar var. Şimdi ben bu yazıları kaybedeceğim arkadaşlar. Kaybedeceğim. Hokus pokus. Kaybolmuyor. Kaybettik. Kaybettik. Yine eski haline geri döndüreceğim. Açıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Üçüncü numaramız ise kalem numarası. Ama ilk önce bunu sırrını açıklayayım. Aslında ben bunu böyle yapıyorum. Sonra böyle katladığım zaman yazılmamış tarafını böyle, aslında bu arkada böyle yazılmamış tarafını gösteriyorum. Böyle yapıyorum. Sonra yazılmış tarafını gösteriyorum. Böyle. Şimdi de bunun şeyini yapalım. Şimdi bunu alıyorum ben. Şöyle şu şekilde. Sonra bileğimi sıkıyorum. Ah. Konsantre olamıyorum. Kalkıyor. Tutmuyorum. Bunun sonra ise arkadaşlar. Şimdi aslında ben bunu şöyle yapıyorum. Elimi şöyle tutuyorum. Kalkıyor diyorum böyle. Bunun sırrı da bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.